Söz konusu Aksaray'ın bu haftaki canlı yayın konuğu, Aksaray'ın çözülemeyen tüm sorunlarını ülke gündemine taşıyan Cumhuriyet Halk Partisi Aksaray İl Başkanı Ali Abbas Ertürk. Örgütüyle birlikte Aksaray'da çalmadık kapı, gitmedik köy bırakmayan Ertürk, 2023 genel seçimlerinde milletvekili adayı mı? Açıkladığı yolsuzluk dosyalarıyla ilgili son gelişmeler neler? CHP Genel Merkezi'nin Aksaray'a olan ilgisinin ardında ne var? Gazeteci Dilek Eyüboğlu'nun moderatörlüğünde usta gazeteciler Recep Turan, Nazmi Çalışkan ve Harun Atalay soruyor. CHP İl Başkanı Ali Abbas Ertürk cevaplıyor. Aksaray'ın gündemini belirleyen program Söz Konusu Aksaray 20 Ekim Perşembe günü saat 20'de tüm sosyal medya hesaplarımızda canlı.